İstanbul sabahı, dantelli perdenin arasından süzülen ışıkla yavaşça uyanıyordu. Gülseren, altmışını geçmiş zarif bir kadındı. Elinin altında her zaman lavanta kokulu küçük keseler bulunur, koku hatıranın nefesidir, derdi. O sabah kızı Melek erken trene yetişecek, damadı Emre onu gara bırakıp dönüşte kayınvalidesine uğrayacaktı. Kapı açıldığında Emre elinde iki taze simitle içeri girdi. "Yol açık olsun," dedi kısa bir gülümsemeyle. Gülseren masayı sade ama ölçülü kurdu. Beyaz peynir, zeytin, ince doğranmış domates, bir de reçelin üstünde güneş gibi duran portakal dilimleri. Emre bardak altlıklarını hizalarken, evde konuşulmayan ama duyulan bir şey vardı. Kırılmadan, incitmeden konuşma adabı. Kahvaltıdan sonra sessizlik evi bir battaniye gibi örttü. Melek kapıdan çıktı. Anahtarın sesi koridorda tek bir notaya dönüştü. Gülseren çaydanlığı ocağa geri koydu, bir bardak daha dedi. Emre önce itiraz edecekti, sonra vazgeçti. Birine söz, birine sükût. Çayın ilk buharı yükselirken duvardaki saat tıkırdadı. Ev ikisine de yer açtı. Emre kayınvalidesine bakarken siz iyi misiniz demeyi seçti. Gülseren, iyilik bazen susmayı bilmektir, diye karşılık verdi. Uzun yıllardır aynı mahallede, aynı koku, aynı camdan sızan ışık. Fakat aralarında başka bir şey daha vardı. Minnetle mesafenin birbirini incitmeden durduğu çizgi. Gülseren'in gençliğinde öğrendiği bir ölçüydü bu. Mesafe, saygının el yazısıdır. Emre de bunu biliyor, eve girdiği anda sesini alçaltıyordu. Öğleye doğru kombin azlandı. Emre sigorta kutusunun önünde çömelip uğraşırken Gülseren el fenerini tuttu. Loş ışık, Emre'nin profiline ince bir çerçeve çizdi. Bazen mesele düğmede değil, sırayı bulmakta, dedi Emre. Önce hava, sonra alev. Gülseren mırıldandı. Hayat da öyle. Önce nefes, sonra söz, en son karar. Alev sabitlenince, mutfak sanki derin bir nefes aldı. Emre tornavidayı yerine koyarken, bu evin sesi sakin, dedi. Gülseren gülümsedi. Sakin ses, kalbin edebidir. İkindiye yakın posta kutusundan ince bir zarf düştü. Üzerinde titrek bir el yazısı. Gülseren Hanım'a, yarım kalan bir cümlenin hatırlatmasıdır. Gülseren zarfı çekmeceye koydu. Misafir varken geçmişin tozu uçmasın. Emre merakını içinden tuttu. Bu evde merak bile usulca sorulurdu. Akşamüstü rüzgar perdenin ucunu yoklarken telefon çaldı. Melek, eğitimin uzadığını, gece döneceğini söyledi. Emre, annemin yanında kal, ben sabah gelirim.
Emre kısa bir olur, dedi. Gülseren gerek yok demek istedi, cümle dudaklarında durdu. Bazen çay iki bardakla demlenir, biri içilir, diğeri masayı ısıtır. Gece ilk adımlarını attı. Duvar saatinin daha geniş aralıklarla tıkırdaması, ocaktaki suyun fısıltısı, dışarıda uzak bir tramvayın raylarda bıraktığı ince çizgi. Emre salonda çekyatı açtı, Gülseren iki ince belli bardağı yan yana koydu. Şekeri az ister misin? Az, dedi Emre. Fazlası kalbi yorar. Bu kısa diyalog, aralarındaki çizgiyi de sakince hatırlattı. Kayınvalide ile damat arasında saygı, sevginin diliydi. Yatsıdan sonra, kısa bir dua okudular. Emre pencereyi aralayıp gecenin serinliğini içeri aldı. İnsanın içini temizleyen böyle bir hava. Gülseren, temizlik önce içeride başlar, dedi. Sonra söze değmez kir kalır. İkisi de sustu. Bazen susuş, konuşmamın en doğru yeriydi. Sabah olduğunda Gülseren çekmecedeki zarfı masaya getirdi. Yalnız kalınca açtı. Kağıt solgundu, cümle kısaydı. Günahım gecikti, helallik erken olsun. İmza yoktu. Satır, onu bir yaz akşamına götürdü. Nişan yüzüğü parmağında, kalbi başka yöne akarken vedanın terbiyesini öğrenmişti. Kağıdı katlayıp, ceviz sandığın yanına bıraktı. Emre mutfaktan dönüp fırından sıcak simit aldım dedi. Simit, sabahın şükrüdür. Gülseren başıyla onayladı. Şükür, sözün kardeşidir. Gün, küçük işlerle yerine oturdu. Emre, balkondaki saksıların altına filtre yerleştirdi. Fazla su taşmasın diye. Gülseren dantelin çekilen ilmeğini parmağıyla yerine oturttu. İnsanın kalbi de böyle, dedi. Sökülür ama desen yerinde kalır. Emre, deseni korumak sevginin işçiliğidir, diye karşılık verdi. Bu cümle, ikisinin arasında görünmez bir anlaşma gibi durdu. Akşama doğru kapı zili usulca çaldı. Eşiğin önünde bastonlu yaşlı bir adam belirdi. Ben Rauf, dedi, gençliğimin bir cümlesinin borcuna geldim. Gülseren onu eşiğe kadar buyur etti. İçeri adım atmadan önce adamın gözleri doldu. Helallik dilerim. Gülseren yumuşak ama net konuştu. Helal, unutmak değildir, yerini bilmektir. Ben yükümü yıllar önce sandığa bıraktım. Sen de kalbinden indir. Rauf, dilerim, dedi, geç kalmış söz sizi yormaz. Söz kısa kalsın, diye karşılık verdi Gülseren. Koku yolunu bulur.
Rauf ayrıldıktan sonra ev derin bir nefes aldı. Emre, bu evin kokusu bazen insanın içini düzene sokuyor, dedi. Gülseren, koku yer açar, diye fısıldadı. Sonra sevgi, yerini bilir. Emre, o an kayınvalidesine minnettarlıkla baktı. Hayatında ilk kez sevginin sadece yakınlık değil, bazen mesafe olduğunu böyle berrak görüyordu. Sevgi, bazen fazla sözü kısaltır, yerine sabır koyar. Gece sessizliğinde Gülseren sandığın kapağını araladı, küçük lavanta kesesini tazeledi. Defterin yeni sayfasına yazdı. Aşk, bazen sınır çizmektir. Çizgi kalbi eksiltmez, taşmayı önler. Edep, sevmeyi tutar, minnet, sevmeyi taşır. Kalemi bıraktı. Emre salonda çekyatı düzeltirken, Nazlı döndüğünde bu evi daha çok havalandıralım dedi. Hava, duayı taşır. Gülseren gülümsedi. Dua, kokuyla gider. Sabah ezanına yakın Gülseren su içmek için kalktı. Bir an duvara yaslandı. Emre sesi duyup kapıya geldi. İyiyim, dedi Gülseren. Yalnız rüzgar içeri biraz hızlı girmiş. Emre telaş etmeden ama dikkatle bir liste yaptı. Doktor randevusu, kısa yürüyüş, az tuz, bol su. Hazırlık, şifanın kardeşidir, dedi Gülseren. Emre başını eğip sustu. İyi cümle, fazla onaya ihtiyaç duymazdı. Öğleye doğru arşivden bir telefon geldi. Mahalle hatıra günleri için lavanta evinde küçük bir söyleşi yapmak istiyoruz. Gülseren önce sesim titrer diyecekti. Sonra lavanta kesesini avuçladı. Titresin dedi, titreme de koksun. Emre tarihi not etti. Söyleşi akşamı ışık az, sandalye dizilişi ölçülüydü. Gülseren mikrofonu kendine değil, biraz yana çevirdi. Ses yerini bilsin dedi içinden. Üç kelime diye başladı. Edep, emanet, dua. Ardından susup lavanta kesesini açtı. Koku, kelimelerin arasından salona yayıldı. Biz, dedi, aile olmayı bazen aynı sofraya oturmak sandık. Meğer aile, aynı kokuda buluşmakmış. Ben damadımı böyle sevdim. Mesafeyle, minnetle, dua ile. Salonda başlar eğildi. Kimi gözlerini kapadı, kimi derin bir nefes aldı. Kimse alkışlamadı, bazı cümleler susarak onaylanır. Gece eve döndüklerinde Emre kapıda durdu. Anne, dedi, ilk defa böyle seslendi. Sizin sayenizde sevmeyi, sessizliği ve sınırı aynı cümlede öğrendim.
Gülseren gözlerini kaçırmadı. Mesafe sevginin düşmanı değil, dedi. Onun terbiyesidir. Emre başını eğdi. Minnettarım. Gülseren çaydanlığı ocağa koydu. Minnet, evin ilk buharıdır, dedi. Kalanı duaya karışır. O gece defterin sonuna tek bir satır daha eklendi. Kayınvalide ile damat arasında kurulan köprü, yakınlıkla değil, ölçüyle yaşar. Ölçü, kalbi korur. Sabah olduğunda perdenin ucunda ince bir ışık, evin ortasında yumuşak bir koku, masanın kenarında iki bardak ve üçüncüsü yine boş. Biri geçmişe, biri bugüne, biri de duaya, dedi Gülseren. Sonra fısıldadı ve biri hala yolda olana. Hikaye burada bitmedi. Yalnızca kalbini yeni bir nefese emanet etti. Çünkü bazı sevgiler sözle değil kokuyla hatırlanır. Bazı bağlar yaklaşarak değil saygıyla ayakta kalır. Bu evde sevgi incinmeden durmayı, sınırı, şükrü ve sessizliği seçti. Ve o seçimin adı her sabah aynı cümlede yeniden doğdu. Kalp kalbinde dursun. Ertesi sabah evin içine yayılan serinlik bir kitabın yeni sayfası gibiydi. Gülseren penceredeki dantelin ucunu düzeltti, saksıdaki lavantanın kuruyan başlarını koparıp yeni filizlere yer açtı. Yer açmak kokuyu tazeler, diye fısıldadı. Emre mutfakta iki ince belli bardağı tepsiye koydu. Üçüncü bardağı her zamanki gibi boş bıraktı. Biri geçmişe, biri bugüne, biri de duaya. Sonra durdu, tepsiye dördüncü bir bardak daha ekledi. Gülerek, biri de yolda olana, dedi. Bu küçük ritüel artık evin nabzıydı. O gün mahalle kültür merkezinden telefon geldi. Sözlü tarih gecesi için Lavanta evinden bir bölüm düzenlemek istiyorlardı. Kayınvalide ile damat arasındaki zarif mesafeyi anlatır mısınız? Diye sordular. Gülseren bir an sustu. Kelimeleri seçmeden önce kokuyu dinleme alışkanlığı vardı. Anlatırım, dedi, ama önce kokuyu bırakırım. Aynı akşam Emre, duvarda hafifçe sallanan çerçeveyi düzeltti. İçinde yazan cümle, evin iki direği gibiydi. Edep, emanet, dua. Hazırlıklar sade ama özenliydi. Emre eski teybi çalıştırdı, bandın cızırtısı arasında genç Gülseren'in yarım kalmış sesi duyuldu. Bir evi ayakta tutan, cümle bitmeden lavanta şışırtısı araya girdi. Gülseren gülümsedi. Demek gençliğimde bile sözün önüne koku geçmiş. Emre, iyi ki, dedi. Çünkü koku insanı susturur, kalbi konuşturur.
Akşam kültür merkezinde salon doluydu. Işık fazla değildi. Sandalyeler yakın ama omuzlar birbirine değmeyecek kadar mesafeli. Gülseren sahneye çıkmadan önce küçük keseyi elden ele dolaştırdı. İlk nefes alındığında salonun uğultusu sanki çekildi, herkes aynı kapının önünde durmuş gibi oldu. Gülseren mikrofonu tam önüne değil, biraz yana çevirdi. Ses yerini bilsin, dedi içinden. Sonra başladı. Kayınvalide ile damat arasında sevgi vardır. Ama o sevgi, yaklaşmanın değil, sınırı bilmenin terbiyesidir. Evin kokusunu koruyan da budur. Emre damadım değildir sadece, evin nefesini hatırlatan yol arkadaşımdır. Emre başını eğdi, gözleri nemlendi ama taşmadı. Salonda birkaç yaşlı hanım başlarını salladı. Bir amca bastonuna dayanıp, ölçü diye mırıldandı. Gülseren devam etti. Mesafe sevgiyi eksiltmez, taşmayı önler. Biz böyle öğrendik. Soru cevap kısmında genç bir kadın el kaldırdı. Peki ya kırgınlıklar? Gülseren keseyi masaya bıraktı. Kırgınlık kokusuz kalırsa büyür, dedi. Bir parça lavanta gibi, kokusunu hatırlatınca kabuk bağlar. Affın sesi kısadır ama yankısı uzun. Salondan bir amin uğultusu geçti. Alkış yerine eller kalplere götürüldü. Gecenin sonunda bir görevli aceleyle yaklaştı. Arşivden yeni bir kart çıktı, sizin evle aynı işaret var üzerinde. Kartı uzattı. Arka yüzünde üç küçük nokta, altına çekilmiş ince bir çizgi. Altında bir cümle. Geç kalan söz bende kalsın, koku sizde. Gülseren kartı kokladı. Emanet yerini buldu, dedi. Eve döndüklerinde sessizlik, uzun bir ninni gibiydi. Emre çaydanlığı ocağa koydu, Gülseren sandığın kapağını araladı. Deftere yeni bir satır düştü. Birlikte susmayı öğrenmek, sevginin en uzun cümlesidir. Emre, Nazlı yarın dönüyor, dedi. Evin camlarını sabah açarım. Gülseren gülümsedi. Hava, duayı taşır, camlar yer açsın. Ertesi sabah rüzgar danteli yoklarken kapı zili nazikçe çaldı. Eşiğin önünde bastonlu yaşlı bir bey, Fikret değildi. Başka bir yüz ama aynı utangaç bakış. Elinde ceviz rengi küçük bir kutu. Sergide adınızı duydum, dedi. Bu kutu yıllardır bende. İçindekinin kokusu hiç eksilmedi. Belki sizde yerini bulur. Gülseren kutuyu açtı. İnce bir dantel şeridi, kurumuş lavanta dalı ve solgun bir fotoğraf. Fotoğrafın arkasında bir satır. Ayrılık, veda değildir, kokuyu yola bırakmaktır. Göz göze geldiler. Teşekkür ederiz, dedi Gülseren. Siz kokuyu taşıdınız, biz yerine koyarız.
Öğleden sonra Nazlı döndü. Kapıdan girer girmez lavantaya dokundu, ben geldim, dedi. Emre gülümsedi. Ev, üçüncü bir nefesle genişledi sanki. Üçü küçük masanın etrafında oturdular. Nazlı yol yordu ama bu koku insanı hızlıca yerine koyuyor, dedi. Gülseren, çünkü koku yer açar, diye yineledi. Emre, ve yer açılınca söz kısalır, diye tamamladı. Günler düzenli bir ritimde aktı. Emre evin küçük işlerini sessizce yaptı. Gevşek vidayı sıktı, perde rayını yağladı, balkondaki saksıların altını yükseltti ki su taşmasın. Nazlı, dantelin sökülen yerlerini birer birer onardı. İğnenin her geçişi, sanki kalbin çatlaklarını da dikti. Gülseren her akşam defteri açıp tek cümle yazdı. O cümleler uzun hikayelerin özetiydi. Sevgi, yaklaşmadan da ısınabilir. Minnet, evin ilk buharıdır. Söz kısaldıkça dua genişler. Bir gün kültür merkezinden yeni bir davet geldi. Lavanta evi anlatıları, şehir arşivinin kalıcı bölümüne alınacaktı. Emre hazırlıkları yaparken Gülseren ona baktı. Sen bu evin ikinci anahtarısın, dedi. Emre şaşırdı. Nazlı birinci anahtar, sen ikinci. Kapı ancak ikisiyle açılır. Biri sevgi, biri ölçü. Emre'nin boğazı düğümlendi. Cümleyi yutkunarak sakladı. Akşam ezanından sonra kapı bir kez daha çaldı. Bu kez gelen, eskiden karşı sokakta yaşayan yaşlı bir hanımdı. Gençken, dedi, eşimle kavga ettiğimizde bu kapının önüne gelir, derin bir nefes alırdım. İçeri giremezdim ama koku girerdi. Gülseren onu içeri buyur etti. Eşik, korkunun yeri değil, adımın terbiyesidir, dedi. Kadın sandığın yanına oturdu, lavanta kesesini eline alıp kokladı. Gözleri doldu. Şimdi anladım, dedi, bazı evler konuşmaz, dinler. Gece, rüzgar hafifledi. Ev, bir amin kadar kısa ve derin bir nefes aldı. Gülseren defteri kapatıp sandığın üzerine bıraktı. Gümüş anahtar, ahşabın üzerinde ince bir ay ışığı çizgisi gibi duruyordu. Emre ışığı kıstı, Nazlı perdeyi yarıya indirdi. Üçü de aynı anda içlerinden geçirdiler. Kalp kalbinde dursun. Ve sabaha karşı, duvar saati bir an durup tekrar çalıştı. Sanki ev, kalbini usulca yeni bir güne emanet etti. Kapının önüne küçük bir kese daha bağlandı. İçinden sokağa yayılan koku, köşe başında durup derin bir nefes alan kim varsa hepsine aynı mesajı götürdü. Bu evin kapısı sözle değil, kokuyla açılır.
Hikaye bitmedi. Sadece kalbini yeni bir nefese, aynı cümleye bıraktı. Edep, emanet, dua. Ve her sabah aynı fısıltı yeniden doğdu. Kalp kalbinde dursun. Yıllar geçtikçe lavanta evi sessizce büyümeye devam etti. Her gelen ziyaretçi, kapı eşiğindeki keseden yayılan o tanıdık kokuyla karşılanıyor, sanki geçmişle bugünün arasında görünmez bir köprüden geçiyordu. Şehir değişmişti, insanlar değişmişti ama bu ev hala aynı ölçüde nefes alıyordu. Nazlı artık yaşlıydı. Saçlarının arasında beyaz iplikler belirmişti. O gün torunu Duru, elinde defterle içeri girdi. "Babaannem," dedi, "okulda geçmişten kalan bir hikaye yazmamızı istediler. Herkes kahraman seçti. Benimkisi kim olsun?" Nazlı lavanta kesesini uzattı. "Kahraman sözünü kısa tutandır. O halde yaz, Gülseren." "Kimdi o?" diye sordu Duru, gözlerinde merak parladı. Nazlı gülümsedi. Sözün ve kokunun sahibiydi. Kalbi sessiz, sevgisi derindi. Onun evinde kimse yüksek sesle konuşmazdı. Akşamüstü, Nazlı sandığın kapağını araladı. Gümüş anahtar hala yerindeydi. Dantellerin arasında sararmış bir mektup buldu. Zarfta eski bir yazıyla şu satır vardı. Bir evin hafızası kokusuna sığar. Unutulmak korkulacak şey değildir. Kokusuz kalmak korkulmalıdır. Nazlı o satırları sessizce okudu, sonra torununa döndü. "Bu, bizim aile duasıdır," dedi. Ertesi sabah mahalle sakinleri, belediyenin yeni kararını konuşuyordu. Lavanta evi artık kültürel hafıza alanı olarak tescillenecekti. Duru heyecanla koştu. "Babaannem, artık herkes sizin evinizi görecek." Nazlı başını iki yana salladı. "Ev bizim değil kızım. O sadece dua ederken bize yer açtı." Açılış günü geldiğinde, kalabalık sokakta lavanta demetleri dağıtıldı. İnsanlar kapıya yaklaştıkça yavaşladı. Sanki kimse bu evin sessizliğini bozmak istemiyordu. Tören başlamadan önce Duru sahneye çıktı. Elinde büyükannesinin defteri vardı. "Bu evin hikayesi," dedi titrek ama gururlu bir sesle, üç kelimeyle yazılmıştır. Edep, emanet, dua. Kalabalığın arasından bir adam seslendi. "Bu cümle nereden kaldı bize?" Duru cevap verdi. Bir kadından, bir evden, bir kokudan. Sonra defteri açtı ve yüksek sesle okudu. Kalp kalbinde dursun. Bir anda rüzgar esti.
Lavanta kokusu kalabalığın arasına yayıldı, saçlara, ceketlere, hatıralara karıştı. Kimse konuşmadı. Çünkü herkesin içinde aynı şey yankılandı. O cümlenin ağırlığı değil, zarafeti. Akşam olduğunda, Duru balkonda otururken yıldızlara baktı. "Babaannem," dedi yavaşça, "koku gerçekten kalıyor." Nazlı gözlerini kapadı. "Evet kızım. Çünkü koku, duanın en sessiz halidir." Rüzgar yeniden esti. Perdeler havalandı. Evden dışarı yayılan lavanta kokusu, bir kez daha sokağın ucuna ulaştı. Bir çocuk durdu, derin bir nefes aldı, anlamını bilmeden gülümsedi. Ve o anda hikaye bir kez daha başladı. Sessizce, kokuyla, dua gibi. Kalp kalbinde dursun. Ve koku hiçbir zaman yolunu kaybetmesin. Yıllar birbirini izledi. Lavanta evi artık şehir haritasında bir işaret, fakat insanlar için bir sığınaktı. Her gün kapıdan içeri giren birileri olurdu. Kimisi sessizce koklar, kimisi gözlerini kapatıp bir dua ederdi. Ev, artık konuşmadan da insanlara bir şey anlatmayı öğrenmişti. Nazlı'nın torunu Duru, genç bir kadına dönmüştü. Üniversitede edebiyat okuyordu ama kalbinin bir tarafı hala o evin sessizliğinde kalmıştı. Her tatilde eve döner, sandığın önünde oturur, defteri dizlerine koyardı. Defterin sayfaları yaşlıydı artık. Bazı satırların mürekkebi silinmiş ama kokusu hala diri duruyordu. Bir gün Duru, defterin en arkasında küçük bir zarfa rastladı. Zarfta yalnızca üç kelime yazıyordu. Senin sırrın kelimede değil. Zarfın içinden minik bir lavanta tohumu düştü. Duru onu avuçlarına aldı. "Demek artık sıra bende," dedi. O tohumdan yeni bir filiz büyüdü. Balkonda küçük bir saksıda kök saldı. Güneşin altına çıktıkça koku çoğaldı. Mahallede yürüyenler artık yeni lavanta kokusu nereden geliyor diye soruyordu. Duru, koku yolunu buldu demekle yetiniyordu. Bir akşam belediye görevlileri kapıya geldiler. "Lavanta evi belgeselini çekiyoruz," dediler. "Siz, son kuşak olarak birkaç cümle söyler misiniz?" Duru başını salladı. "Ben uzun konuşamam," dedi. "Ama koku konuşur." Mikrofonu eline aldı, gözlerini kapadı ve fısıldadı. "Bu ev, insanlara kelimeleri değil, sessizliği öğretti. Sevgi, bağırmadan da büyür. Dua, görünmeden de bulunur.
Belgesel o hafta yayımlandı. İnsanlar televizyonda o sahneyi izlerken fark ettiler. Ekranda ses bitince sanki gerçekten lavanta kokusu yayılmıştı. Bir gün Duru, evi kapatmadan önce son kez odalara baktı. Pencereden giren ışık dantelin desenini duvara vuruyor, her çizgi bir hatıra gibi duruyordu. Sandığın kapağını araladı, defteri son kez okudu. Son sayfada şu cümle vardı. Bir ev sessiz kaldığında dua etmeye başlar. Duru kapağı kapattı, anahtarı cebine koydu. Kapının eşiğine küçük bir kese bağladı. İçindeki taze lavantayı kendi elleriyle kurutmuştu. Sokağa çıktı. Arkasını dönüp baktı. Evin penceresinden ince bir ışık sızıyordu, sanki biri içeride hala nefes alıyordu. Kalp kalbinde dursun, dedi sessizce. Yürürken rüzgar yön değiştirdi, lavanta kokusu onu takip etti. Ve o an Duru anladı. Bu hikaye asla bitmeyecek. Çünkü bazı evler dua etmeye devam eder. Sahipleri gittiğinde bile. Kalp kalbinde dursun. Ve dua hep yol göstersin. Aradan yıllar geçti. Şehir büyüdü, yollar genişledi, yeni apartmanlar dikildi. Ama lavanta evi hala oradaydı. Zamanın içinden geçen bir nefes gibi her sabah aynı kokuyla uyanıyordu. Kapısındaki küçük tabela biraz solmuştu ama hala okunuyordu. Kalp kalbinde dursun. Duru artık kendi ailesiyle başka bir şehirde yaşıyordu. Yine de her yılın aynı gününde, sabahın erken saatlerinde o eve dönerdi. Sokağın köşesini dönerken burnuna gelen koku ona hep aynı şeyi hatırlatırdı. Bazı yerler sana ait değildir, sen onlara emanetsin. Bir sonbahar sabahı Duru yine geldi. Elinde küçük bir kutu, içinde annesinden kalan birkaç mektup, bir de yeni kuruttuğu lavantalar. Evin kapısını açınca içerideki hava değişmedi. Hala lavanta, hala dua. Toz bile kokuyordu. Mutfaktaki masaya oturdu, etrafına baktı. Dantel hala camın kenarındaydı, saksıdaki toprak kurumuş ama içinde küçük bir filiz yeşermişti. "Demek sen hala buradasın," dedi gülümseyerek. Kutunun içinden defteri çıkardı. Sayfalar yaşlanmış, bazı harfler silinmişti ama son cümle hala okunuyordu. Bir hikaye bittiğinde, koku başka birine emanet edilir. Duru defteri kapattı, başını kaldırdı. O anda dışarıdan bir çocuk sesi geldi. Küçük bir kız, elinde lavanta kesesiyle kapıya yaklaşmıştı. "Teyze," dedi, "annem bu kokunun buradan geldiğini söyledi. Biraz alabilir miyim?"
Duru gülümsedi. Koku paylaşılır, dedi. Kesenin içinden birkaç dal verdi. Ama dikkat et. Bu sadece çiçek değil. Bu bir dua. Küçük kız lavantayı kokladı, yüzü aydınlandı. Dua kokusu güzelmiş, dedi. Duru o an anladı ki hikaye gerçekten devrolmuştu. Artık yeni bir kalpte nefes alıyordu. Kapıyı araladı, rüzgar içeri girdi. Lavanta dalları titredi, dantelin ucu kıpırdadı. Sanki ev, ben buradayım diyordu. O akşam Duru defteri tekrar açtı, son bir cümle yazdı. Artık ben değil, koku anlatacak. Defteri sandığa koydu, kapağı kapatırken gümüş anahtar ince bir ses çıkardı. Bir vedadan çok, bir teşekkür gibiydi. Evin ışıklarını kapattı, kapının önüne küçük bir kese bıraktı. Kesenin üstünde sadece bir satır yazıyordu. Kalp kalbinde dursun. Ve o gece rüzgar yön değiştirdi. Lavanta kokusu bir kez daha sokağa yayıldı. Bir pencereden diğerine, bir kalpten diğerine taşındı. Kimse fark etmedi ama şehir o gece biraz daha sessiz, biraz daha huzurlu uyudu. Çünkü bazı hikayeler kitaplarda değil, kokuda yaşar. Ve bazı dualar hiç susmaz. Kalp kalbinde dursun. Ve koku hep yolda olsun.